Merhaba sevgili YouTube takipçilerim. Bugün sizlere kadim bir bilgiyi, yaşam bilgisi, Ayurveda'yı anlatacağım. Müthiş derin bir tıp sistemi. Ben bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Ayurveda ile tanıştım ve o zamandan bu zamana on binlerce hastamı gerçekten kimyasal ilaç veya yan etkili yöntemler olmadan derin ve bütüncül olarak doğal yollarla tedavi edebildim. Nedir bu Ayurveda? Ayurveda dünyadaki üç büyük tıp sisteminden bir tanesi. Dünyada bir milyarın üstündeki nüfusun uyguladığı üç tane büyük tıp sistemi var. Bir tanesi Ortodoks tıbbı, yani Batı tıbbı diye bildiğimiz. İkincisi ise T C M, yani Traditional Chinese Medicine, geleneksel Çin tıbbı ve akupunktur. Üçüncüsü ise Hint-Nepal tıbbı Ayurveda. Son dönemde Batı toplumlarında da pek çok ülkede de Ayurveda çok popüler oldu. Böyle olmasının nedeni artık insanların çok fazla kimyasal ilaç kullanmama isteği ve yedikleri gıdaların ve içtiklerinin ilaç kadar önemli olduğunu ve bunların beden tipleriyle uyumlu olup olmadığının onları daha çok sağlığa götürmesi veya daha hasta etmesinin ortaya çıkması oldu. Ayurveda'ya göre belli başlı üç tane beden tipi var. Vata, Pitta ve Kapha. Ve bunların da birbirleriyle kombinasyonlarıyla on ayrı beden tipi ortaya çıkıyor. Vata beden tipi genelde ciltleri daha kuru, elleri ayakları daha üşümeye ve soğuk olmaya eğilimli, saçları daha kıvırcık veya sık dalgalı, kabızlığa ve gaza eğilimi olan, kolay heyecanlanma, telaşlanma, panik atağa eğilimi olan, uykuya biraz zor dalan veya kolay uyanabilen, sabah büyük bir enerjiyle kalkan ama öğleden sonra bir şekeri düşen veya enerjisi düşen, heyecanlı, telaşlı, acele ve evhamlığa eğilimi olan kişilerdir. Genelde genç yaşlarda veya çocukken ince yapılı, daha ince bir kemik yapısında ama yaş ilerledikçe eğer kilo alırlarsa daha çok göbek bel civarından kilo alarak kollar bacaklar çok fazla kalınlaşmadan kilo alabilirler. Vataların aynı zamanda daha çok beş ana elementten boşluk ve havadan oluşmalarından dolayı da vata mevsiminde mesela soğuk rüzgarlı havalarda, kış, sonbahar sonu gibi vatanın arttığı dönemlerde bu kişilerde daha fazla gaz, kabızlık, heyecan, uykusuzluk, evham, endişe, telaş olur. Vata arttığında ve düzenden çıktığında hep düzensizlikler olur. Mesela çok gaz, spazm olur, adet düzensizliği, kalp ritim bozukluğu, aritmi, ekstrasistol, uyku düzensizliği ve iştah düzensizliği gibi. Genelde vatalar böyle heyecanlı, telaşlı, aceleci, evhamlı olduğu için hemen kolay panikleme eğiliminde de olabilirler. altmış yaş üstünde olmada vata enerjisini artıran faktörlerden biridir. Vatalar için kuru ve soğuk olduklarından dolayı sulu ve sıcak beslenmeleri gerekir. Mesela sağlıklı diye Brokoli, e, haşlama işte Brüksel lahanası veya çok fazla böyle yeşil salata yiyen, kuru yeşil salata yiyen vatalarda kilo verirler ama gaz, adet düzensizliği, ağrılar, sancılar ve sürekli böyle bir huzursuzluk hali, cilt kuruması olur mesela. Ağrılar, spazmlar olur. Vata arttığında spazm olur. Astımın bile, depresyonun bile Ayurveda'daki dosha yani beden tipine göre farklılıkları vardır. Örneğin bir Vata'nın depresyonu böyle panikleme, heyecan, evham gibi olurken, yerinde duramama, kıpır kıpır çok konuşma gibi olurken Kapha ise daha sonra anlatacağım, sakin, içine kapanıktır. Veya Vata kuru ve soğuk ve spazmlı olduğu için böyle spazmlı, kuru bir öksürük, nefes darlığı olurken Kapha'larda ise balgamlı, daha çok sekresyonun tıkadığı bir şey olur. Vatalarda cilt kuruluğuna bağlı pul pul dökülme ve kuru sedef, kuru egzama olabilir. Uykuları genelde düzensizdir. Şimdi onlar yeşil, buruk, böyle çok yeşillikler yerse, buruk, fazla acı ve kekremsi tatları yerlerse dengeleri bozulur. Sulu ılık tatlılar vataya çok iyi gelir. Mesela genelde tatlı çok yemeyin diyoruz ama mesela ılık bir kompostu, böyle ılık sütlü bir tatlı vatalara çok iyi gelir. Aynı zamanda çok tuzsuz beslenmemeleri gerekir. Çok tuzsuz beslenirlerse tansiyonları düşer ve böyle bir halsiz olurlar, krampları olabilir. O nedenle vataların genelde biraz tuz alması, özellikle mineralli tuz alması, ekşiyi arttırması ve hafif, çok şişmanlatıcı, kesif tatlılar değil ama yumuşak hafif tatlılar tüketmesinde fayda vardır. İkinci beden tipi, ikinci dosha ise pitta. Pitta ateş ve nemden daha çok oluşur. Dolayısıyla pittalarda daha böyle keskin tiplerdir. Saçları erken dökülmeye veya beyazlamaya eğilimlidir. Özellikle sıcakta kaldıkları zaman alı al moru mor olurlar. Sıcaktan hiç hoşlanmazlar. Öğün atlamak veya aç kalmaktan nefret ederler. Vata hareketi sinir sistemini yönetirken pitta ise metabolizma enerjiyi yönetir. Yani vücutta sindirim ve enerji pittalarındır. Vata kalın bağırsakta, kolonun son kısımları ve rektumda yerleşirken pitta ise mide sonu ve duodenum on iki parmak bağırsağındadır. Kapha ise daha sonra söyleyeceğim göğüs kısmındadır. Pittalar sıcağı sevmezler ve ciltleri hassastır. Fazla sıcağa maruz kalırlarsa böyle kırmızı lekeler ve hemen ciltte kızarma, küçük böyle kılcal kırmızı damarlar belirginliğini çok görebiliriz. Midelerinde ekşime ve yanma ve asitli bir reflü, midenin böyle duodenum ülseri, gastrit onlarda daha yaygın görülebilir. Ve pittalar aynı zamanda gece bile mesela yorganı kışın bile üstünden atabilirler veya bir soğuk su içmek için kalkabilirler. Eğer istedikleri olmazsa lider tipler olduğu için sert ve keskindirler. Dengeden çıktığı zaman dışkılarının, terlerinin, idrarlarının kokusu böyle ekşi veya farklı bir kokuya bürünür. Pittalar daha orta bir yapıdadırlar. İleri yaşta kilo alırlarsa kolay göbeklenirler. Yani kolay kilo alabilir de almayabilir de. Vatalar daha zor kilo alırken pittalar ise orta yapıdadırlar. Daha keskin bir yürüyüşleri vardır.
Ve daha keskindirler. Bir yerde bir şeyi eleştiren, daha lider tipli veya bir şeye kolay sinirlenip tepki gösteren kişi genelde pitta beden tipindedir. Onun dışında genelde bulundukları ırka göre renkleri daha parlak. Mesela beyaz ırkta daha sarışın veya çilli. Ciltleri orta bir nem yapısındadır. Kanamaya eğilimleri vardır. Vücutta pitta çok arttığı zaman mide kanaması, hemoroid kanaması, gözlerin kan çanağı gibi olması bunlar da genelde görülebilir. Pittaların sindirim sistemine çok dikkat etmesi gerekir. Acı onların esasında baş düşmanıdır. Yazın sıcak bir çorba, aşırı acı bir yemek yiyen bir pittanın çok ciddi hastalıkla, hastalık geçirmesi, gastrit, ülser olması kaçınılmazdır. Serin almaları iyidir. Dengelemek için buz gibi değil de mesela böyle biraz gül suyu katılmış veya biraz hafif böyle bir parçacık tatlandırıcı katılmış, kaya şekeri gibi serinletici bir tatlandırıcı katılmış. Böyle biraz naneli, biraz limonlu, biraz güllü bir serin bir su onlara çok iyi gelir. Tabii her beden tipinin baharatları da var, onları da söyleyeceğim. Kafalar ise daha çocukluktan beri tombil bir çocuk, balık etinde bir çocuk veya yapılı bir delikanlı dediğimiz daha iri bir yapıda, kemikleri daha kalındır. Kolay kilo alma eğilimi vardır. Kafalar ise toprak ve su, toprak ve nem ağırlıklı oldukları için sabahleyin daha ağırdırlar ve her şeyi biriktirme durumundadırlar. Mesela vatalar kıpır kıpır olup dışa doğru yöneltirken kafalar ise daha romantiktirler. Vücutta yerleştiği yer göğüs yapısıdır. Kafa arttığı zaman burun tıkanıklığı, sinüzit, alerji, böyle ıslak balgamlı öksürüklü bir astım veya nefes sorunları, kronik üst solunum yolu enfeksiyonları, ayakta mantarlar, ciltte fazla yağlanma veya yağlı egzama, yağlı saçlar olabilir ve bir ağırlık vardır. Sabahleyin kafalar hadi hadi lafını sevmezler. Genelde böyle kahve içeyim, kahvaltıyı daha geç etmek isteyebilirler. Geç acıkırlar ama uzun süre enerjileri devam eder. Geç ayılırlar ama ileri saatlerde hala sağlam enerjileri devam eder. Vata çabucak öğrenip kolay unutabiliyorken kafalar daha zor öğrenir ama öğrendiğini kolay kolay unutmaz. Çünkü toprak enerjisi, yani tutucu enerjileri var. Örneğin duygularını tutar. O tarz bir depresyon veya o tarz bir duygusal sıkıntı olabilir. Ürik asiti, kolesterolü, şekeri bunları tutar. Genelde dengeden çıktıkları zaman mesela spor yapmazlarsa, ter atmazlarsa kolay yağlanırlar. Kolesterolleri, ürik asitleri çok olur ve nemli havalarda kafa mevsimi pitta yazın ve yaz sonu. Vata ise yaz sonu ve sonbahar başlangıcı. Vata ise sonbahar sonu ve kış. Kafa ise kışın sonu ve ilkbahar. O yüzden ilkbaharda astım, alerji, sinüzit bunlar çok fazla olur. Saman alerjisi gibi, hay fever gibi. Kafaların kuru masaj yapması, mesela vatalar ciltleri kuru olduğu için susam yağı, ılık susam yağı masajı onlara çok iyi gelir. Kendilerini iyi hissederler. Kafa'nın ise ham ipek kese masajı veya kuru masaj iyi gelir ve mutlaka daha güçlü spor yapmaları lazım. Mesela bir vata illa sağlıklı olacağım diye ağır bokslar, koşular vesaire yaparsa daha çok hasta olur, eklem sorunları olur, kendini iyi hissetmez, e, ağır gelir. Pittalar ise çok terlemeyen sporlar, yüzme gibi veya daha ince kıyafetle yapılan doğa içerisindeki sporlar gibi. Kafalar ise Daha ter atıcı, daha güçlü spor yapmaları lazım. Çünkü kas yapıları, kemik yapıları, bağ dokuları kuvvetlidir. Kafa vücutta staminayı, bir arada olma, olmayı verir. Kafalarda özellikle şeker hastalığı, kolesterol, damar sertliği, astım, yani her türlü dokunun biriktiği ve sertleştiği hastalığı daha çok görürüz. Kafaların tersine acı, buruk ve kekremsi tatları arttırması gerekir. Örneğin brokoli, brüksel lahanası, haşlanmış ıspanak, pazı vesaire gibi ve özellikle zerdeçal, zencefil, wasabi, kırmızı pul biber, karabiber onlar için ısıtıcı bir etki gösterir. Mesela soğuk bir e, sütlü tatlı, e, dondurma veya özellikle soğuk bir süt, şekerli bir süt onların hemen burunlarını tıkar veya kendilerini daha fazla öksürük, balgam olur. Dediğim gibi acı baharatlar, buruk ve kekremsi tatlar iyiyken tatlı, ekşi ve tuzlu ise onların dengelerini bozar. Bu tabii bunlar çok uzun ve derin bilgiler. Ben genel olarak beden tipinizi öğrenmek istiyorsanız benim Ayurveda kitabını okumanızı öneririm. Türkiye'de ilk yazılmış kitaptır. İçindeki ankete göre puanları değerlendirip Vata mısınız, Pitta mısınız, Kapha mısınız veya çift beden tipli misiniz? Bunu öğrenebilirsiniz. Aynı zamanda bazı tarifler, sağlıklı tarifler olur ve bununla ilgili zihin rahatlatıcı teknikler, doşanın özellikleri de bu kitapta bulabilirsiniz. Ayurveda tıbbına ilgi duymanızı öneririm. En azından beden tipinizi öğrenirseniz eğer ona göre doğru yaşamayı da başarırsınız. Kadim bilgilere dönüş var. Kimyasal ilaçlar veya sürekli toksik tedavi yöntemleri yerine bağışıklığı güçlendirmek, daha sağlıklı kilo vermek, daha geç yaşlanmak ve daha sağlıklı olmak için ben Ayurveda'dan çok fayda gördüm. On binlerce hastamı da Ayurveda ile kökten tedavi edebildim. Siz de bu videoyu izledikten sonra isterseniz bu kitabı da okuyup arzu ederseniz iyi bir Ayurveda doktoruna başvurabilirsiniz. Sevgiyle kalın. Bilgilerimizden memnunsanız burayı tıklayın, kanalıma abone olmayı unutmayın.